1 Kasım seçimlerinin tartışmasız zafer elde eden partisi AK Parti oldu. %49,4 oranında oy aldı AK Parti ve 316 milletvekiliyle tek başına iktidarı garantiledi. Özgür Akbaş dün olduğu gibi bugün de AK Parti cephesindeki gelişmeleri aktaracak bizlere.
AK Parti 1 Kasım seçimlerinde siyasette ender görülen bir başarıya daha imza attı. Kurulduğu günden bu yana girdiği 5. genel seçimden de yine farklı bir şekilde zaferle ayrılmayı başardı. 85 seçim çevresinin tamamında oyunu arttıran AK Parti oy sayısını ilk kez 23 milyonun üzerine çıkarttı. AK Parti 7 bölgede ve 66 ilde birinci oldu. 15 ilde milletvekilliğinin tamamını kazandı. AK Parti 7 Haziran'da kaybettiği %9 puanı, %9'luk puanı 1 Kasım seçimlerinde geri almayı başardı, yeniden kazandı ve oyunu %49.41'e yükseltti ve sandıktan tek başına iktidar olarak çıktı. Meclisteki sandalye sayısı da 258'den 316'ya yükseltti AK Parti. AK Parti'de dün bulunduğumuz noktada genel merkezin önünde coşkulu kutlamalar yapıldı. Sabaha kadar sürdü bu kutlamalar. Binlerce partili AK Parti genel merkezinin önüne geldi ve bu kutlamalara eşlik ettiler. Sabaha kadar sürdüğünü bir kez daha hatırlatalım. Tabii AK Parti bu seçim sonucuyla birlikte abi olarak nitelendirilen 3 dönem kuralına takıldıkları için 7 Haziran seçimlerinde aday olamayan isimler de bu kez milletvekili olarak meclise girdiler. Kimler var? Cemil Çiçek onlardan birisi, eski meclis başkanı Cemil Çiçek. AK Parti'nin abisi olarak nitelendirilen Cemil Çiçek de meclise girdi. Eski Başbakan Yardımcısı Ali Babacan, Binali Yıldırım, eski Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım, Haluk İpek, Ömer Çelik, Faruk Çelik, Beşir Atalay, Bekir Bozdağ, Mehmet Ali Şahin, Mevlüt Çavuşoğlu, Recep Akdağ gibi pek çok isim meclise giren isimler arasında. Bugün Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Merkez Yürütme Kurulu'nu toplaması bekleniyor. Merkez Yürütme Kurulu'nda bu seçim sonuçlarının ilk olarak değerlendirilmesi bekleniyor. Genelde AK Parti'nin seçimlerin ardından hemen bir Merkez Yürütme Kurulu toplantısı yapılır. Sonra yine toplantılar bu hafta içinde devam edecek gibi gözüküyor. Tabii dün AK Parti Genel Merkezi önünde coşkulu kutlama vardı dedik. Başbakan Ahmet Davutoğlu kurmaylarıyla birlikte o klasikleşen balkon konuşmasını gerçekleştirdi. Balkon AK Parti Genel Merkezi'nin önünde balkona çıktı ve o balkon konuşmasını gerçekleştirdi. Herkesi kucaklayacağız, kibir bu kapıdan giremeyecek ifadesini kullandı. Şimdi gelin Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun o balkondan yaptığı konuşmanın detaylarını getirelim ekrana.
Bugün bu seçimde yenilen yoktur. Bu seçimde Türkiye kazanmıştır. Bütün vatandaşlarımız emin ve müsterih olsunlar. Demokrasiden, hukuktan, adaletten geriye bir adım gidilmeyecektir. Herkesin hukuku güvence altındadır.
Seçimden zaferle çıktı. Balkon konuşmasında demokrasi ve yeni anayasa mesajı verdi. Başbakan Ahmet Davutoğlu tüm seçmene seslendi.
Kazanan gençlerdir, kadınlardır, öğrencilerdir, engellilerdir, çiftçilerdir, memurlardır, işçilerdir, emeklilerdir. Kazanan 78 milyondur.
Kutuplaşma tartışmalarına da atıfta bulunan Başbakan birlik mesajı verdi.
Herkesi kucaklayacağız. Tek bir ferdi dahi bu milletin ayrımcılığa, tahkire, dışlanmaya muhatap olmayacak. AK Parti'yi asla kibirle kirletmedik. Bundan sonra da kibrin bu kapıdan içeri girmesine asla izin vermeyeceğiz.
Başbakan çözüm iradesinden de terörle mücadeleden de vazgeçmeyeceğiz ifadesini kullandı. Muhalefet partilerine de yeni anayasa çağrısı yaptı.
Artık bu gömleğin bu ülkeye dar geldiği apaçık ortadadır. Yeni bir Türkiye için hep birlikte kolları sıvayalım. Sağlıklı bir seçim sistemi için, verimli ve şeffaf bir hükümet yapılanması için, bürokrasinin siyasete ayak bağı olmadığı bir Türkiye için, sivil ve özgürlükçü bir anayasa için hep beraber el ele verelim diyorum.
Başbakan seçim sonuçlarını memleketi Konya'da takip etti. Partisinin zaferi kesinleşince Mevlana Meydanı'nda vatandaşlara hitap etti. Başbakanı Ankara Esenboğa Havalimanı'nda binlerce kişi karşıladı. Davutoğlu havaalanından AK Parti Genel Merkezi'ne gidene kadar birçok noktada kendisini selamlayan vatandaşlara da teşekkür konuşması yaptı.